Öyle sizin yakınınıza dursun.
Hı.
Önce doğum tarihinden başlayalım.
Efendim doğum tarihim 1915 nüfusta.
Evet.
Fakat aslında 1916.
Evet.
Niye 1916? Ben Ruslar geldikten sonra doğmuşum. Rahmetli anamın söylediği bu.
Evet.
Ruslar 1916'da Rize'ye geldiler. Bir daha ne demek ki 1906'da doğmuş, 16'da doğmuşum. Ama babam 1915 yazdı demiş. O şey değil.
Aileden bahsedelim. Babanız, isim.
Efendim, babam hakimdi.
Evet.
Babam medrese mezunuydu. Medresede okumuştu. Hakimdi, din adamıydı.
Süleymaniye mi? Bizim oradan iki şey var. Bir Süleyman, İstanbul var, bir Konya şeyleri var, medreseleri. İstanbul medresesi.
İstanbul'da okudu.
İstanbul'da okumuş.
Aynı zamanda Edirne Lisesi'nde, Edirne Medresesi'nde müderrislik payesi aldı. Ondan bu tahsilini bitirdikten sonra bir müddet İttihat Terakki'ye karıştı. İttihat siyasete karıştı. Siyasete karıştığı için Mithat Paşa'yı severdi. Hatta şöyle bir hatıra vardır. Mithat Paşa'nın kitabını açtığı zaman daima gözleri yaşarırdı. Oğul Mithat boğdular seni derdi. Çünkü Mithat Paşa'yı Abdülhamit özel mahkemede efendim idama mahkum ettirmiştir. Ondan sonra kendisi sürgüne çevirmiştir cezasını, fakat sürgünde boğdurmuştur. Onun için Mithat Paşa'yı çok severdi ve ona bağlıydı.
Aile Çayeli Büyük Beyaz.
Beyazsu köyünde.
Evet.
Asıl köken, asıl şeyde, Caferpaşa köyünde. Bizim ecdat Ahmet, Cafer Paşa ile beraber Caferpaşa köyüne geldi.
Küçük Cafer Paşa.
Orada, efendim, küçük küçük veya büyük, o kıyıdaki Caferpaşa köyünde.
Küçük Cafer Paşa.
Orada Ahmet, bizim ecdadımızdan ismini tespit ettiğimiz tek o.
Gelen kim efendim? Ahmet Bey.
Bu da şeyden, benim dedemin el yazısıyla yazdığı, sen Hacı Mustafa Efendi dedi ya, onun el yazısı yazdığı bir Kur'an-ı Kerim var bende. O Kur'an-ı Kerim'de Hacı Mustafa Efendi ecdadı Ahmet'ten itibaren yazar.
Evet.
Silsile zaten kitapta da vardır.
Evet.
Onu o şeyden Cafer Paşa'da imamlık yaparken, çünkü Cafer Paşa onu cami yaptı, camiye imam olarak bıraktı ve kendisi gitti. Bir müddet Cafer Paşa'da imamlık yaptı. Ondan sonra evi yıkıldı, Beyazsu köyüne geldi. Beyazsu köyünde kaldı uzun zaman ve babamın dedesi Hacı Osman Efendi Beyazsu köyünden Çayeli'ne geçti. Çayeli'nde tepede Harun Efendi'nin evi deriz aile içerisinde. O evde yetiştiler. Ondan sonra işte Hacı Haşim Efendi, Hacı Ahmet Efendi onlar İstanbul'a gitti. Benim dedem Hacı Mustafa Efendi Çayeli'nde kaldı. Çayeli'nde kıyıdaki evi yaptırdı. Babamı evlendirdi. Babam o evde kaldı. Biz o evde yetiştik.
Evet. Bir de babanızın işte Kuvayi Milliye Beyannamesi'ni okuması olayı var.
Evet, babam Kuvayi Milliye Beyannamesi'ni Atatürk taraftarıydı. Kuvayi Milliye Beyannamesi'ni ilk defa Çayeli Camii'nde okudu. Çayeli Camii'nde Kuvayi Milliye Beyannamesi'ni okumak onun eseridir.
Ondan sonra Çayeli'nde kaldı.
Evet. Şimdi öğrencilik yıllarınız,
Efendim, öğrencilik yıllarım şöyle. Ben evvela mahalle mektebine gittim.
evet.
Efendim, mahalle mektebinde okudum. Mesela Rize'deki Kale Camii'nde okudum. Ondan sonra Şairler Köyü'nde mahalle mektebi vardı.
O dönemlerden sizin Çayeli eğitim camiasına iz bırakan hocalar, hatırladıklarınız isimler var mı?
Efendim şimdi o devirlerde benim hatırladığım bir hocamız vardır. Yelkenci Ali Efendi. Yelkenci Ali Efendi benim o devirde hatırladığım. Diğer hocaların tabii isimleri falan hatırlamıyorum. Ondan sonra ilkokula başladım. İlkokulda bizim ilk hocamız Şevki Bey'di. Dördüncü sınıfta hatırladığıma göre. Beşinci sınıfta Sadık Bey ve Sıtkı Bey geldi. Veya dördüncü sınıfta. Yani onu tam hatırlamıyorum. İlkokulda benim isim olarak hatırladığım öğretmenlerim birisi Şevki Bey, Sıtkı Bey, efendim Sadık Bey. İlkokulu bitirdim. Bitirdikten sonra Çayeli İlkokulu'nda.
Çayeli'nde okudunuz ilkokul. Evet.
O şey değildi. Bizim ilkokul ben okuduğum zamanlarda caminin arkasında şadırvan vardı.
Hacıbaşı Camii mi?
Efendim?
Hacıbaşı Camii mi?
Eski cami.
Hacıbaşı Camii.
Eski cami.
Hacıbaşı Camii.
Evet.
Çayeli'ndeki
Eski cami. Dedemin yaptırdığı cami.
Evet.
O camiyi dedem yaptırdı. Efendim. Zaten bizim ailede bir gelenek vardır. Çayeli Beyazsu Köyü'nün camiini dedemin babası yaptırdı. Hacı Mustafa Efendi. O yaptırdı. Çayeli'ndeki ilk camiyi dedem Hacı Mustafa Efendi yaptırdı. Çayeli'ndeki ikinci cami
daha önce bir cami var mıydı Çayeli merkezde?
Çayeli merkezinde vardı. Sipahilerin camii vardı. Onun yerine o daha küçük bir camiymiş. 50-60 kişilik bir camiymiş. Fakat dedem onun yerine bugünkü camiyi yaptırdı.
Yıkılıp yapılan bir şey mi o?
Efendim?
Eski cami yıkılıp onun yerine yapılan bir şey.
Onun yerine, eski caminin yerine onu yaptılar. Dedem yaptırdı onu. Sonra ikinci caminin, şimdi bizim Çayır'ın arkasında yeni cami diye bilmem biliyor musun?
Evet, evet.
O yeni caminin arsasını da biz verdik. Bizim ailenin yadigarıdır. Ve ben onu işte küçük rahmetli kardeşimin hatırasına olmak üzere bir de levha koydurduk oraya. Caminin arsası Mahmut Kazmaz'ın hatırası için, anısı için ailesi tarafından verilmiştir diye. Babam bir müddet Çayeli'nde kaldı. Çayeli'nde naiplik yaptı, hakimlik yaptı. Bir aralık Oltu'ya gitti. Oltu'dan geldikten sonra Çayeli'nde çalıştı. Ve Çayeli'nde ondan sonraki hayatını tamamen Çayeli'nde geçirdi.
Siz işte ilkokuldan sonra orta mektep için Rize'ye.
Şimdi şöyle oldu, ben ilkokulu bitirdim. Tabii Rize'ye gitmek, okumak bir hayli mesele. Onun için bir sene okuyamadım. O bir sene belediyede Hafız İsmail Efendi'nin, Bayraktar Hafız İsmail Efendi'nin yanında çıraklık yaptım. Hafız İsmail Efendi söylerdi, ben yazardım.
Bir sene dediğiniz şey, şu daha önce şeyden bahsetmiştiniz. Latin alfabesine geçiş 1929.
Evet. 28-29.
28'in sonu 29 bir şey olarak.
Ha.
16 doğumlusunuz. İlkokulu bitirdiğinizde 24'ler falan etmesi lazım.
Hayır, 28'de. Alfabe 28'de oldu. Ben
Belediye
ilkokulu 1929'da bitirdim.
29'da.
29'da bitirdim. 29-30'da belediyede katip olarak.
Belediyenin konumu mesela Çayeli Belediyesi o zaman yeni mi kurulmuş konum ne?
Yok, orada vardı. Çayeli Belediyesi vardı.
Başkan kim hatırlıyor musunuz o dönem mesela?
Efendim.
Belediye reisi kim?
Belediye Reisi Hacı Maksut Efendi.
Hacı İşte o fotoğrafta gözüken sakallı.
Ben orada o fotoğrafta gözüken Hacı Maksut Efendi.
Evet.
Hatta bir gün belediyeye gitmiştim. Hacı Maksut Efendi, efendim Hacı Hafız İsmail Hakkı Efendi oturuyorlardı. Ben de gittim. Hacı İsmail Hakkı Efendi, Hafız İsmail Hakkı Bayraktar, belediye reisine dert yandı. Hacı Efendi dedi, bu yeni harfleri beceremiyorum, niye diyeyim? İşte diyor Süleyman Efendi'yi al yanına, o sen söyle.
Siz ilkokulu bitirdiniz o 29-30. Harf inkılabı yeni yapılmış ve yeni alfabeyi de öğrenmişsiniz bu arada.
Tabii yeni harf.
Yani hızlı bir şekilde
Tabii yeni harfleri öğrendim. Hatta ben arzu-alcılık yapardım. Şimdi Hafız İsmail Efendi ile arzu-alcılık yapardım. O yaz söylerdi, ben yazardım. Fakat ben efendim arzu-alların yani bugünkü tabirle dilekçelerin müsveddelerini hazırlardım. O müsveddeleri cebime koyardım. Hafız İsmail Hakkı Efendi orada olmadığı zaman da mesela köylü geldi dilekçe yazacak. Bendeki modellerden hangisine uygun bakardım. Ona göre arzu hazırlık yapardım.
Evet.
Ve o zaman da
yaşınız daha 10 gibi falan yani.
O 13.
yaşım işte 14, 15 falan, 15, o yaşlarda.
Ha 15.
Ve para kazanmaya da başladım. İşte 7,5 kuruş, 5 kuruş arzu al başını aldım. Hatta bir gün bir dilekçe yazdım. Gurbetten birisi gelmişti, o çıkardım, 25 kuruş verdi. 25 kuruş o zaman kalındı ve manda gözü derlerdi 25 kuruşa. En yüksek para oydu o zaman.
Evet.
Ve şeye kadar bir sene böyle oldu. İkinci sene ortaokula kaydoldum. Rize Ortaokulu'na kaydoldum. Rize'de halam vardı. Halamın evinde kaldım. O zaman Rize'de şey yok. Efendim kulüp, pansiyon falan.
Orta mektebin binası neredeydi tam olarak?
O tepede. Maksut Paşa Konağı.
Evet.
Tepede. Şimdi orası zannederim bir kız enstitüsüydü. Ahşap bir binaydı.
Evet.
Maksut Paşa'nın konağıydı. Bahçesi vardı. Bak, ortaokul oradaydı. Ben orada başladım, orada bitirdim.
Oradaki hatırladığınız hocalardan o da.
Orada da hatırladığım hocalar başta Oğuz Bey.
Evet.
İsmail Oğuz Bey. Çok muhterem bir insandı. Nur içinde yatsın. Efendim, çok severdik. Ondan sonra hatırladığım Sıtkı Can, Sıtkı Bey, o da aynı şekilde şey.
Fransızca hocamız.
Ondan sonra Enver Bey.
Tarih hocası Enver Bey, Enver Karadeniz. Muhittin Bey, Muhittin Bağlar, tabiye hocası. Niyazi Bey, resim hocası. Matematik hocası. Efendim, Niyazi Bey vardı, resim hocası. Mahmut Bey, jimnastik hocası.
Fransızca hocasından bahsetmiş Arif Bey.
Arif Bey. Arif Bey çok değerli bir hocaydı. Ve bize dediğim gibi yani o şekilde bizi çalıştırdı ki ilk hocamız, daha evvel hocamız, Fransız hocamız Yusuf Cemil Bey'di. Bir şey, yok pardon, Yusuf Cemil değil. Başka birisi de unuttum ismini şimdi. Bir de bir tabiat hocamız vardı birinci sınıfta. Onlar değiştiler. Bunlar geldi sonra da.
Fransızcanızda etkisi var.
Fransızcayı ben Arif Bey sayesinde öğrendim. Arif Bey düşünün. Ortaokulu bitirdiğim zaman Fransızcadan hikaye tercüme ettim. Bu Arif Bey sayesinde oldu. Çok disiplinli bir hocaydı. Çok iyi öğretirdi. Ve ben o Fransızca ile efendim devlet Gazi Enstitüsü'nü bitirip de öğretmen olduğum zaman devlet yabancı dil imtihanına girdim. İmtihanı kazandım. Ondan sonra kitap tercüme ettim.
Yazım dünyasıyla tanışmanız da orta mekteple başlıyor zaten.
Kiminle?
Yazım hayatıyla.
Yazı hayatım şeyde ortaokulda başlar. Yani Sıtkı Bey, Oğuz Bey, bilhassa Sıtkı Bey şiirlerimi koyardı şeye.
Rize Gazetesi'nde, Vilayet Gazetesi.
Rize Gazetesi'nde.
Vilayet Gazetesi'nden biraz bahsederseniz.
Efendim Vilayet Gazetesi hakkında fazla bir bilgim yok. Sadece benim
Mustafa Çavaş filan tanıma.
hiç tanımıyorum. Onda sadece şiirleri neşredilen tanıdığım Fikret Sağlayan vardı.
Evet.
Ve bizim arkadaşlardan Firuzan vardı. Firuzan'ın şiirlerini neşrederlerdi. Onun dışında onun hakkında bir şeyim yok. Yalnız ben şiirlerimi işte Sıtkı Bey'e verirdim. O neşrederdi.
Ayrıca kitabına da yer verdi size.
Tabii bilhassa Sıtkı Bey çok o Rize halk şairlerini neşretti. Ben de Rize Çayeli halk şairlerinin başına Sıtkı Bey'in vefa şükran borcu diye ona bir hayli efendim ona olan borcumu bu şekilde eda ettim.
1940
Şeyim bu.
Şimdi orta mektepten sonra hayat.
Orta mektepten sonra öğretmen okuluna girdim.
Trabzon'a.
Tabii o zaman Trabzon'da lise var. Trabzon'da lisede parayla okumak bir hayli mesele. Bir müddet bir akrabanın yanında kaldım, lisede okudum. Ondan sonra öğretmen okulu imtihanına girmiştim. İmtihanı kazandım. Trabzon Öğretmen Okulu'na girdim.
Orada Trabzon'un edebiyat dünyasındaki renkli isimleriyle tanışma olayı oluyor zaten.
Hayır, talebeydim. Orada Trabzon gazeteden, Trabzon edebiyat dünyasından falan kimseyi tanımıyorum. Sadece talebeydim.
O zamanın Rize'si, Çayeli'si, Trabzon'u, sosyal şeyler, şehir yapıları meselesinden aklınıza kalan
Vallahi şey şu, yokluk bir dünyası.
Yani
Her taraf gurbetçi dolu.
şeyler, yollar berbat. Efendim, Trabzon'dan Rize'ye ilk geldiğim zaman da Rize'den Trabzon'a bir günde geldik. Öğleye kadar Hopa'ya geldi, Of'a geldik. Öğlede öğle yemeğini yedik. Ondan sonra akşam Trabzon'daydık.
Yaya mı geldiniz?
Yok, kamyonda. Kamyonunda arkasına sırada, tahta sıralar koyarlardı. O sıralara binerdik. En şey vasıta, en iyi vasıta oydu. Bir de motorla gelirdik. Motora binerdik Trabzon'dan. Ben bir tarihte mesela 29 Ekim'de şeye gideceğim, Rize'ye döneceğim. Vasıta yok. Kamyon yok, otomobil yok. Limana indim, bir motor var. Motora bindim. Yağmur yağdı. Kaptan beni kamerasına koydu. Kamerada şeyden duramadım. Mazot dumanında. Efendim, aman dedim kaptan, ben buradan çıkayım. Kaptan beni yanına aldı. Dümenin yanında oturdu. Sabaha kadar yağmur sırtımızdan geçti. Kaptan bir battaniye örttü üzerime. Fırtına. Ve sabahleyin denize, Rize'ye çıktığımız zaman efendim sırılsıklam olmuştu. Şey bu. Rize'den Trabzon'a geleceğiz. Rize'den çıktık, hava güzel. Bir Paşa Limanı diye bir mevkiye geldik. Motor gidemez. Fırtına başladı. Motoru kenara çektiler. Bekledik. Ne zaman kalacak belli değil. Bir saat, 2 saat geçti. Deniz sakinleşti. Tekrar motora bindik. Sabaha kadar motorla tahtanın üzerinde uzandık. Ve sabahleyin efendim Trabzon'a çıktık. Yani şey bu. Motor, kamyonla bir gün. Vasıtalar bunlar. Ondan sonra Trabzon Öğretmen Okulu birinci sınıftan ikinci sınıfa geçtiğimiz zaman da İstanbul'a nakledildi. İstanbul'da Haydarpaşa'da, Haydarpaşa Lisesi, bugünkü Haydarpaşa Lisesi binasının bir kısmını öğretmen okulunda tahsis ettiler. Bir sene, 2 sene orada okudum. İkinci senenin sonunda